Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine sizinle çok güzel bir yelek modeli yapacağız. Fıstıklı bir yelek modeli yapacağız. Bu modeli uygularken ben angora bir ip kullandım. Simli pudra pembe renginde bir ip kullandım. Şöyle kenarına bir kısmına bir miktar bir ters bir düz lastik yaptım. Şu ara modellerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz hanımlar. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Onları geçmeyeceğim. Sadece ben size anlatırken şu bir tane model üzerinden anlatacağım ki fazla zaman kaybetmeyelim. Bunun için de hanımlar 15 tane ilmek kullanacağız. 15 ilmek. Şu ara model için istediğinizi kullanabilirsiniz dediğim gibi. İsterseniz sadece 2 tane tersten de modeli birbirinden ayırabilirsiniz. Yani 15 ilmek artı ara modeli ve katları şeklinde arttırmalarınızı, yani şişinizi ilmeği atacaksınız. Şöyle 3 tane model uygularsanız hanımlar 38-40 bedene gayet uygun olur. Önlere 3'er tane, arkaya 7 tane yaparsanız 38-40 beden birine gayet rahatlıkla olur. Şimdi hanımlar modelimizin yapımına geçiyoruz. Ben biraz kalın bir ip kullandım ki farklı iplerde nasıl göründüğünü de görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım hanımlar. Dediğim gibi bir tane model üzerinden anlatacağım için 15 tane ilmek aldım şişime. Kenarlara da 3 tane kullanacağım. 3'er tane. Toplam yani 21 tane ilmekten oluşacak yapmış olduğum, uygulayacağım model. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. 3 tane başlarken haroşa olarak öreceğim hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkisini haroşa olarak yapacağım, yani düzden alacağım. Gördüğünüz gibi bir tane doluyorum. İki taneyi sağa doğru kestim hanımlar. Sonra 5 tane ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bir tane düz öreceğim. Şöyle bir tane düz örüyorum. Sonra 5 tane yine ters örüyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane tersimizi ördükten sonra hanımlar şuradaki ilmeğimi de alayım. Evet hanımlar, 5 tane ters ördüm. Şöyle hemen 2 tane gördüğünüz gibi hemen ilmeği sağa doğru kesiyorum birlikte.
İlmekleriniz düzgün değilse düzeltin hanımlar. Şöyle bir tane doluyorum ve yine 3 tane haroşa örüyorum. Yani düz. Bu haroşa dediğim ilmekleri hanımlar hem terste hem düzde aynı şekilde öreceğiz. Yani düzden aldıysak düz, tersten aldıysak tersten. Yine ilk ilmeğimizi ördüm. Şöyle yine iki tane kenar ilmeğini alıyorum hanımlar, gördüğünüz gibi. Bu doladığımızı hanımlar tersten örüyorum. Ve hemen yanındakini de birlikte kestiğimizde tersten ördük. Gördüğünüz gibi. Hemen 5 tane düzümüz var. 2, 3, 4 ve 5. Bir tane tersimiz vardı. Yine 5 tane düzümüz var. Arka tarafta bu şekilde. Ön tarafta farklı, arka tarafta farklı oluyor biliyorsunuz ilmeklerin yüzleri. Şimdi iki tane ters. Bu hem doladığımı hem kestiğimi tersten örüyorum hanımlar. Kenar ilmeklerimi yine düzden alıyorum. Geliyorum yine ön tarafa hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane haroşamı ördüm. Ve haroşalarımı ördükten sonra hanımlar bakın dolamış olduğumuz ilmek var diye o arka tarafta düz ters almıştık. Öne düz olarak geçti. Şimdi onu örüyorum bir tane, bir tane doluyorum. Hemen iki taneyi görmüş olduğunuz kesmiştik ya ilk yaparken. Şimdi hemen iki tane yine sola doğru kestim hanımlar. Bu sefer 4 tane tersimiz oldu. 4 tane ters örüyorum. Bir tane düz. Yine 4 tane ters öreceğim. Ve şu iki tane ilmeği yerlerini değiştireceğim. Sağa doğru birlikte kesiyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi bakın. Sonra bir tane doluyorum. Sonra yine hepsini düz olarak örüyorum. Bu şekilde hanımlar gördüğünüz gibi. Ajurlarımız oluşuyor yavaş yavaş. Şimdi arka yüzünde yine doladıklarımızı tersten öreceğiz hanımlar. Diğerlerinde zaten ters olanları ters, düz olanları düz olarak örüp gelelim. Evet hanımlar, ön yüzümüze geldik tekrar. Yine haroşelerimizi örelim hanımlar. Kenar ilmeklerimizi. Gördüğünüz gibi bakın yavaş yavaş oluşuyor. Bir tane ajur. Şimdi ikinci ajuru oluşturmuştuk. Şimdi üçüncü ajuru oluşturacağız. Şimdi bir, iki tane düz alıyorum. Bir tane doluyorum. İki taneyi sola doğru kesiyorum hanımlar. Sola doğru kestim.
Bakın 1, 2, 3 ajur oluştu. Yani hanımlar bu 15 tane ilmekten bir tane ilmek kalana kadar kesmeye devam edeceğiz. Bakın bu 4, 5'ti, 4'tü. Sonra da şimdi 3 tane tersimiz oldu. Gördüğünüz gibi 3 tane ters, bir tane düz. Yine 3 tane ters yapıyorum. Bir tane ters ördüm. Gördüğünüz gibi ilmeklerin yerini değiştiriyorum ki düzgün olsun hanımlar. Doluyorum ve yine 2 tane düzümü örüyorum. Gördüğünüz gibi diğer ilmekleri haroşa yapıyorum. Evet hanımlar, bakın yavaş yavaş zaten model ortaya çıkıyor. Yine ters bölümüne geçiyorum. Terste yine kenar ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Sonra bu doladıklarımı yine ters olarak örüyorum hanımlar. Doladığımı ve iki tane kestiğimi ters olarak ördüm. Burada ön tarafta 3 tane ters vardı. Bakın şimdi arka tarafta 3 tane düz oldu. 3 tane düzümü örüyorum. Tersimi ördüm. Bir tane tersi, sonra yine 3 tane düz. Sonra yine kestiklerimi ve doladıklarımı ters olarak örüyorum hanımlar. Ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Gördüğünüz arkası da bu şekilde. Ön kısma geliyorum tekrar. Bakın. Üçgenimiz oluşuyor yavaş yavaş. Yine kenar ilmeklerimi aldım. Gördüğünüz gibi bakın 3 tane ajur oldu. Şimdi 4. ajuru yapacağız. Düz örüyorum hanımlar. Doladıklarımızı hep düz örüyoruz. Bakın bir tane doluyorum. 2 taneyi sola doğru kestim. Buradaki 5'ti, şimdi 2 oldu hanımlar. Aşağıda yaparken 5 tane tersti, şimdi 2 tane terse düştü. Düz örüyorum. 2 tane ters. Yine kesme işlemim için ilmeklerin yerini değiştirdim. Hanımlar gördüğünüz gibi doluyorum ve düz örgülerimi ördüm ve haroşelerimi örüyorum ve bu sırayı da bitiriyoruz böyle bakın. Çok basit bir model hanımlar. Daha önceki yaptığımız süpürge modeline de benziyor. Bu şekilde hanımlar arkayı tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi yine geldik ön yüzümüze. Kenar ilmeklerimizi örüyoruz. Hanımlar gördüğünüz gibi doladıklarımız yine Düz olarak örüyoruz. 2, 3, 4 tane düz, bir tane doluyorum. 2 taneyi yine sola doğru kestim hanımlar. Bakın. Gördüğünüz gibi buradaki ters sayısı 5'ten 1'e düştü. Bir tane düz, bir tane ters. İki ilmeğin yerini değiştirip kesiyoruz. Bir tane doluyorum. Yine doladıklarımı düz olarak ördüm ve kenar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm hanımlar. Bakın. Bu şekilde modelimiz çıktı ortaya. Arka kısımda yine hanımlar tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim. Evet hanımlar, ön yüzümüze geldik. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane ajurumuz oluştu ve ajurlarımızı oluşturmaya devam ediyoruz hanımlar. Bir tane, 3 tane kenar ilmeğimi aldım. Yine düzlerimi örüyorum. Düzlerimi ördüm hanımlar. Bir tane doladım. Şimdi gördüğünüz gibi 2 tane ilmeği sola doğru kestim. Artık hanımlar gördüğünüz gibi hiç ters ilmeğim kalmadı bu kısımda. Bir tane düzümü örüyorum ve yine sağa doğru kesme işlemimi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi son bir tane kesme işlemimiz kaldı. Şöyle üçünü bir toplayacağız bir dahaki düzümüzü örerken. Bir tane doluyorum ve yine düzlerimizi ördük. Kenar ilmeklerimizi de ördük ve bu şekilde hanımlar gördüğünüz gibi modelimiz çıktı yavaş yavaş ortaya. Şimdi arka kısmında yine hanımlar tersleri ters, düzleri düz örüp geliyoruz. Evet hanımlar, yine geldik ön yüzümüze. Yine gördüğünüz gibi kenar ilmeklerimi alıyorum. Sonra düz örgümü örüyorum hanımlar. Ve bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ajurumu oluşturdum. Doladım, yani bir tane daha doladım. Şu gördüğünüz 3 tane ilmeği birlikte kesiyorum. Kestim hanımlar. Gördüğünüz gibi bir tane doladım ve geri kalan ilmeklerimi düz olarak ördüm. Artı kenar ilmeklerimi de ördüm. Bu sırayı da bu şekilde tamamladım hanımlar. Şimdi arka yüzde fıstığımızı yapacağız hanımlar. Gördüğünüz gibi dönüyorum ve kenar ilmeklerimiz ve terslerimiz.
Ördük hanımlar, gördüğünüz gibi doladığımı da ördüm. Ta ki şu 3 taneyi 3 tane kesim yaptığım ilmeğe kadar geldim hanımlar. Şimdi bu fıstığı yapmak için hanımlar bir tane tığ kullanacağım. Gördüğünüz gibi şöyle şu kestiğim yerin bakın şu ortaya batıyorum. Şu ortaya batıyorum ki fıstık düzgün çıksın diye. Şöyle hanım oradan bir tane fıstık için ilmek çıkardım. Bakın 1. Aynı yere 2, 3, 4, 5. Şöyle biraz pofuduk olsun istiyorum hanımlar. 6 tane ilmek, yani 6 tane ilmek çıkartıyoruz, fıstık yapıyoruz yani. Ondan sonra hanımlar bu fıstığı diğer şişime aktarıyorum. Gördüğünüz gibi aktardım. Buradaki ipi de alıyorum şöyle. Bu örgüyü çünkü tersten öreceğim. Bir tane ilmeğim vardı. 3 taneyi toplamıştık ya ön tarafta. O ilmekle birlikte bunları hanımlar böyle tersten gördüğünüz gibi çıkartıyorum. Bu şekilde. Bakın. Sonra yine doladığım ilmek. Şu ön tarafta daha düzgün duracak. Doladığım ilmek ve ters ilmeklerimizi de örüyoruz. Hanımlar bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi fıstığımız gayet düzgün bir şekilde oluştu hanımlar. Böylelikle bir tane modeli yani bir sıra modeli tamamlamış oluyoruz hanımlar bu şekilde. Sonra şimdi bir daha modeli kurmaya devam edeceğiz hanımlar. Aynı şekilde yine kenar ilmeklerimizi alacağız. Gördüğünüz gibi 3 tane kenar ilmeğim vardı. Kenar ilmeğimi aldım hanımlar. 3 tane. Sonra hemen doluyorum. Sonra hemen yine 2 taneyi sol tarafa doğru kestim. 5 tane ters yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ters. Bu ortadaki ilmeğimizi düz olarak alacağız. Sonra yine 5 tane ters, 2, 3, 4, 5 ve hemen 2 tanenin yerini değiştireceğim.
Sizin ilmekleriniz düzgünse sıkıntı yok. Bir tane dolayacağım ve kenar ilmeklerimi yapacağım hanımlar. Bu şekilde ikinci örneğimizin kuruluşunda bu şekilde yapacağız hanımlar. Bu modelimiz de bu şekilde hanımlar. Şöyle sanırım kafi gelmiştir. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. İster angora ile ister daha da bir kalın bir ipli uygulayabilirsiniz modelimizi. Her ikisinde de gayet güzel durdu. Hanımlar, yapacak olan hanımların şimdiden eline sağlık diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.